Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Bugün Joker amcayla beraber havuzlu ev yapma yarışması yapacağız. Hangimizin evi daha güzel olursa yarışmayı kazanacak. Tabi buna da siz karar vereceksiniz. Hazırsan başlayalım Joker amca.
Evet, hazırım ve gidiyorum.
Arkadaşlar, beğendiğiniz evi yorumlarda yazın. Böylece kimin kazandığını belirleyebilelim. Evet, haydi artık başlayalım.
Hadi kuzen, neredesin ya? Hah, geliyor. <laughs> Hadi hadi. Ya çık artık.
<laughs> Merhaba kuzen.
Ya sessiz ol be.
<laughs> Merhaba.
Ne bu hal? Gözündeki gözlük de nedir?
<laughs> Tanınmamak için gözlük taktım kuzen. Nasıl olmuşum?
Ya bu palyaço suratınla seni kim görse tanır. Neyse ki arada koca bir duvar var. <laughs> Hadi bakalım kuzen. Şimdi hayatındaki en güzel evi yap şuraya. Yeneyim mi örümcek çocuğu?
<laughs> Tamam kuzen. Hiç merak etme sen.
Havuzlu ev yapacaksın, unutma, tamam mı?
<laughs> Tamam kuzen.
Hadi başla bakayım.
İşte bu yerden başlayabileyim. Böyle çok güzel, havuzlu bir modern ev yapacağım. Kocaman olacak yine. Bakalım beğenecek misiniz? Bu arada ayağımızda kalsın ama Joker amcayı çok rahat yeneyim diye düşünüyorum. Çünkü hiç anlamıyor ev yapmaktan. Kendisi de öyle demişti zaten. Neden benimle yarışmak istedi hiç anlamadım. Venom'a ben örümcek çocuğu yenemem, onunla sen yarış dememiş miydi? Yoksa ev yapmayı öğrenmiş olmasın? Belki özel ders almıştır ev yapmayı bilen birinden. Belki de üniversiteye gitmiştir. İnşaat mühendisliği bölümünde okuyup inşaat mühendisi olmuştur. Ben bir sorayım. Joker amca! Joker amca!
Ne var be?
Joker amca, son zamanlarda ne yaptın acaba? Nelerle uğraştın?
Deli bir bebekle uğraştım. Kendini doktor sanan deli bir bebek.
Deli bebek mi? Kim ki o?
Kim olacak? Keltoş örümcek bebek.
Örümcek bebek mi? Ne yaptı ki sana?
Tutturdu illa senin beynini değiştireceğim diye. Maymun beyni takacakmış bana. <laughs> Kendimi zor kurtardım yav. Çılgın bebek.
Joker amca, örümcek bebek aslında benim, biliyorsun değil mi?
Evet. Küçükken bir deliden farkın yokmuş örümcek çocuk. <laughs>
Küçükken hep doktor olmak istiyormuşum. Annem öyle diyor. Ama sonra süper kahraman olmaya karar verdim. Her neyse. Nasıl gidiyor Joker amca? Evi yapabiliyor musun?
Pek yapamıyorum yav. Anlamıyorum bu işlerden. Ne diye girdimse yarışmaya.
Joker amca kusura bakma ama seni yeneyim diye düşünüyorum.
Ona izleyenlerimiz karar verecek örümcek çocuk. <laughs>
Ne yapıyorsun şimdi? Evin neresini yapıyorsun?
Daha başlamadım. Biraz oturayım da birazdan başlarım.
Ben yarışını bitirdim bile Joker amca. Bence bir an evvel başlasan iyi edersin. Yoksa yetiştiremeyeceksin evi.
Aman başlarım birazdan. Biraz oturayım ya.
Sen bilirsin Joker amca. Şimdiden birinci olmayı garantiledim galiba. Joker amca daha başlamamış bile.
Şuraya kuvars basamak koyacağım. Şöyle ön cepheyi böyle bir tur dolaştıracağım bununla. Şuraya, şuraya ve şuraya burayı birleştiriyorum. Evet. Burayı da birleştirdikten sonra evet, bu tarafını da aynısını yapıyorum. Evet, şuraya. Hı. Tamamdır. Şimdi de şurayı siyah yünle dolduruyorum. Ondan sonracığıma buraya pencere koyacağım. Kırmızı boyalı cam koyuyorum. Aynısından öbür tarafa da koyuyorum. İşte koydum. Tamamdır. Şimdi de evet, şu basamaklardan buraya da koyalım. Tamam. Tamam. Evet. Bu yaşı tamam. Şimdi kapının olduğu yeri de siyah yünle dolduruyorum. Kapı için yer açıyorum ve bir kapı koyuyorum. Bu yaşını da yaptıktan sonra havuza geldi. Havuz işte en sevdiğim kısım. Havuzu yapmak için böyle çukur kazıyorum. Bayağı bir derin kazıyorum. İşte bakın ilk bu kısmını yaptım. Şimdi buraya şeffaf cam koyacağım arkadaşlar. Alttan geçen su görünsün. Böyle şeffaf cam. Sonra alt tarafından bunun kazıyorum ve kazdıktan sonra işte böyle oluyor. Şimdi burayı suyla doldurduğum zaman, evet, dolduralım böyle. Ve havuzumuz tamam arkadaşlar. Bakın suyla doldurdum. Alttan da su geçiyor. Güzel oldu değil mi? Tamamdır. Şimdi devam edeyim. Joker amca ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne yapayım, oturuyorum işte.
Hala oturuyor musun Joker amca? Oturmaya mı geldin bu yaya?
Yapacağım evi düşünüyorum ya. Öyle bir ev yapacağım ki herkes çok beğenecek.
Bu kadar çok düşünürsen evi ne zaman yapacaksın Joker amca?
O kolay canım. Nasıl ev yapacağıma karar vereyim de.
Bu gidişle Joker amca ev bitiremeden yarışma bitecek. Çok kolay kazanacağım bu yarışmayı. Evin ön tarafını yaptım. Şimdi arkaları yapmam gerekiyor. Evet, bu tarafa doğru uzatalım. Şu taraftan da geleyim. Geniş bir ev olacak bu. Arkadaşlar bu yayı yaptım. Bayağı geniş yaptım. Şimdi bu yayı kapatıyorum üstünü. Fill komutuyla kapatacağım. Evet. Evet, evet. Buraya da Quest Alt T Blocks. Block. Enter. Evet, kapandı. Şurayı da sonra kapatacağım. Şimdi şu ön tarafını da yapayım. Kapının olduğu kısmı böyle yapacağım. Buralara da kuvars basamak koyuyorum. Bu tarafına da.
Şu yaşını da kapatıyorum. Bu yaşı da tamam. Şimdi de 3 katı yapacağım arkadaşlar. 3 kat. Buraya da yine siyah yünle yapıyorum. Evet. Yanlış oldu. Heh, buradan. Tamamdır. Buraya pencere yapacağım yalnız, pencere. Şu arkaları da yapayım da. Evet. Çaprazına koyuyorum bakın. Arkaya doğru uzatıyorum şimdi. Şöyle uzatayım. Sonra da bu tarafa doğru. Bu taraftan da uzattıktan sonra bunları birleştiriyorum. Evet, fazla yapmışım. Heh, şu alttaki bacaklarını da yapayım şöyle. Bacaklarını, evet. Sonra da kuars bloklarla bunu bir tur çeviriyorum arkadaşlar. Bir tur kuars blok koyuyorum. Etrafını komple çevirdim. Sonra şuraya artık camı koyayım. Kırmızı cam koyuyorum ben. Kırmızı cam. Tamam. Bunun da üstünü kapatacağım yine kuars blokla. İşte kapattım. Şimdi de şu yaşından pencere için şöyle tahtadan bir kaya yapacağım. Meşe basamakla kaya şeklinde yapacağım. Sonra da içindeki kısmı kıyacağım ve oraya cam blok koyacağım arkadaşlar. Böyle kıyacağım. Cam blok koyuyorum. İşte bu kadar. Oradan içeriye güneş giysin, ışık giysin yani. Sonra da yan tarafları kapatacağım arkadaşlar ama kırmızı cam blokla kapatıyorum ben. Öbür tarafı da kapatalım. Şu üstünü de kapatayım önce. Heh, öbür tarafı da kapatacağım böyle. Tabi önce buraya bir kapı yapıyorum. Tamamdır. Bu tarafı da aynı şekilde. Kapısını da koyalım. Bu da tamamdır. Bu yaşını da siyah yünle komple kapatıyorum ama böyle bir siyah kıydıktan sonra buraya da cam koyacağım. Beyaz cam koyuyorum bu sefer. 3 kat tamam. Şimdi arkadaşlar kuars basamakla, ah düştüm. Etrafına bir tur kuars basamak koyacağım.
Evet, orayı kapattım arkadaşlar. O açık kısım vardı ya, orayı kapattım. Şimdi kuras basamakları koymaya devam ediyorum. İşte böyle koydum. Burası balkon gibi oldu yani, teras. Buraya da koltuk koyacağım. İki tane koltuk, ortaya da bir masa koyacağım. Joker amca ne yapacağına karar verdin mi?
Evet verdim. Bir ev yapacağım.
Ev mi yapacaksın? Biliyorum ev yapacağını da nasıl bir ev yapacaksın?
Çok güzel bir ev yapacağım. Seninkinden 1000 kat güzel olacak.
Joker amca hani sen hiç ev yapmaktan anlamıyordun?
Kim anlamıyor?
Sen öyle diyordun ya.
Ben ev yapmayı çok iyi bilirim.
Ama sizin evi kuzen Joker yapmıştı. Şimdiki evinizi de ben yaptım.
Evet ama ben çok becerikliyimdir. Nasıl yapsam nasıl etsem diye düşündüm düşündüm. Sonra da ev yapmayı öğrendim.
Joker amca düşünmekle ev yapmak öğrenilir mi ya? Ev yapmak maharet ister, beceri ister, kabiliyet ister. Herkes ev yapamaz.
Benim adım Joker. Ben istersem uçak bile yaparım. Hem de uçar.
Tamam Joker amca tamam. Benim evim bitmek üzere yalnız.
Ben de birazdan başlayacağım.
Oho sen daha başlayacaksın. Bu gidişle yetiştiremeyeceksin Joker amca. Bence bir an evvel başla. Artık kulübe mi yaparsın, tavuk kümesi mi yaparsın, orası sana kalmış ama havuzlu bir ev yapmak istiyorsan çoktan başlamış olman gerekiyordu.
Sen beni küçümsüyorsun örümcek çocuk. Bak şimdi 2 dakikada ev yapacağım. Ama şimdi başlayamam. Azıcık dinleneyim. Düşünmekten yoruldum ya. <laughs>
Joker amca benimle dalga geçiyor sanki. Üst kata çıkan merdiveni de yapacağım. Üst katın balkonuna yapıyorum merdiveni. Evet, şurayı da kıyayım. Tamamdır, bu yerden de üst kata çıkabiliriz. Buradan üst kata gireriz. Şimdi arkadaşlar, şu kenarlara da cam takacağım. Çünkü içerisi çok karanlık. Bu yerlere cam koymam gerekiyor. Beyaz cam koyacağım. Bu tarafa da koyacağım. Öbür tarafa da koyacağım. Evet. Ne kadar cam olursa o kadar aydınlık olur evin içi. Şu yalayı da kapatalım. Bu yapıyı da benim yanımdan ayrılmıyor hiç. Tamamdır. Evin içi tamam. Bayağı geniş oldu. Şimdi arkadaşlar dekorasyon kısmına geldim. Yani evin içini süsleyeceğiz. Buraya iki tane yatak koydum. Müzik kutusu, büyü masası. Evet, fırın, sandık. Ondan sonra kitaplık koyuyorum. Tablo koyacağım arkadaşlar. Tabloları da koyayım. Güzel görünsün. Joker amca benim ev bitmek üzere.
Benimki bitti bile.
Ne, nasıl bitti Joker amca? Ne zaman başladın da bitti?
Biraz önce başladım ya. <laughs>
İnanamıyorum Joker amca. Ne yaptın? Köpek kulübesi mi yaptın yoksa? Kulübe yaptıysan çabuk biter tabi.
Yo, kocaman ev yaptım ya.
Şimdi göreceğiz Joker amca. Üst kata da şöyle birkaç tablo koyacağım.
Heh, böyle güzel. Tamam. Bir de şuraya tamam değil. Arkadaşlar benim evim hazır. Joker amca hazır mısın?
Hazırım tabi. Haydi gel.
Bir dakika önce kendi evimi göstereyim de. İşte arkadaşlar benim evim böyle oldu. İki katlı, çok aydınlık, geniş ve havuzlu. Ve böyle koltuklar, masalar var. İçeride tablolar var, kitaplıklar falan filan her şey var. Bir de kıyapı var. Tamamdır benim ev bu kadar. Bir de şöyle yukarıdan göstereyim size. Son bir defa göstereyim. Ondan sonra da Joker amcanın evine bakacağız.
Haydi gel artık, gel gel.
Geliyorum Joker amca. Apav! Bu nedir Joker amca?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Beğendim beğendim. Çok şaşırdım da.
Neye şaşırdın ya?
Ya sen yattın sabahtan beri yatıyorsun. Nasıl yaptın bunu? Ne aya yaptın Joker amca? Yoksa beni kandıydın mı?
Yo, kandırmadım.
Ama sen düşünüyorum, oturuyorum, yatıyorum diyordun. Ne zaman yaptın ki bunu?
Benim elim çok hızlıdır. 2 dakikada yaptım ya. <laughs>
Joker amca çok beğendim evini. Bir de üst kata bakayım Joker amca.
Bak bak, her yerine bak. <laughs>
Şu taraftan çık. Vay havuza bak havuza. Havuz da çok güzel olmuş. Üst katta yine camlı, benim gibi camlardan yapmış içeri ışık girsin diye. Bu yaşı da güzelmiş. L şeklinde ama olsun gayet geniş. Tepesinde de camlar var. İçerisi gayet aydınlık. Çok güzel. Bir de şöyle yukarıdan bakalım. Gayet güzel. Ben beğendim bu evi. Benimki daha büyük ama artık hangisi daha güzel buna siz karar vereceksiniz arkadaşlar. İşte böyle Joker amca gerçekten güzel bir ev yapmış. Böyle yapabileceğini hiç düşünmemiştim ama ben de anlamadım nasıl yaptı. Kendi evimi de son bir kez daha göstereyim. Benim evim de böyle. Karar verebilmeniz için bol bol böyle yukarıdan etrafından gösteriyorum ikisini de. Evet arkadaşlar yorumlara hangi evi daha çok beğendiğinizi yazın. Bakalım ben mi kazanacağım yoksa Joker amca mı kazanacak?
Evet arkadaşlar. <laughs> Benim evim gerçekten güzel. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Haydi bakalım. <laughs>